Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. 8-14 Eylül haftası Terazi Burcu'nun kahve falını yapıyorum arkadaşlar. Birinci kanalım da var. Oraya da kahve faslıya da farklı videolar paylaşıyorum. İzlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar, söyleyeyim. Bu videoyu HP yapın diye, puan verin diye bir yazı geliyor. Orada da puan verirseniz videolara çok sevinirim. Bizim için çok iyi, yani faydası var arkadaşlar, söyleyebilirim. Videolarımız öne çıkıyor. Burada bireysel danışmanlık veriyorum. 0538 292 92 75'ten WhatsApp'tan benimle iletişim kurabilirsiniz mesaj yoluyla. Evet, şimdi şöyle bir bakalım Terazi Burcu. Yani biraz güçlü, zor kalktı. Aslında burada demek ki bir dileğiniz var ve bu dileğinizin olmasını istiyorsunuz. İçiniz biraz kapalı gibi gözüküyor, böyle biraz endişeli veya korkak veya endişeli diyelim. Biraz endişeniz var. Endişelisiniz. Hane içinizde, aile içinde çok konuşuluyorsunuz ya da aile konularınız çok konuşuluyor aile içinde. İki tane çengelli bir yolunuz var. İki yol bir yere çıkıyor veya bir yol iki yere çıkıyor olabilir gibi bir durum var arkadaşlar. Yani burada aile içinde ya iki aileniz var ya iki yol aynı yere çıkıyor ya ondan sonra ya da ne yaparsanız yapın yolunuz aynı yola çıkıyor, yere çıkıyor olabilir. Bu konuyla ilgili. Aile içinde bir yol bir yere gidebilirsiniz ya da aileden birileri bir yere gidebilir. Bir yolculuk gözüküyor bu süreçte. Bu konuyla ilgili biraz aile içinde veya karşındaki insanlarla ilgili, ailenle ilgili bir haksızlık demeyeyim de yani onlara daha böyle önceki gibi o bağımlılık çalıştırılmak gibi, belki de aile içinde bir karma da olabilir arkadaşlar. Bir karma ödediğinizi fark edebilirsiniz. Bu dönemde biraz daha adil davranmaya çalışabilirsiniz. Daha böyle dürüst olmaya çalışabilirsiniz. Yani terazinizi doğru tartmak isteyeceksiniz. Kendinize yapılmasını istemediğinizi başkasına yapmak istememek gibi. Aile içinde ya da özellikle bir haksızlığa uğradıysanız ya da burada bir maddi konuda zarara uğradıysanız hakkınızı arayacağınız bir süreç olacak. Veya diyeceksiniz ya ben bunlar için nelerimi kaybettim, ben bunlar için neler yaptım, işte ben bunlar için bu kadar veya emek verdim veya ne bileyim ailenin, kendi aileniz olur, aile büyüklerin, aile içindeki kardeşleriniz olur. Ya ben bunun için şu kadar, şunlar için meğer ne kadar kandırılmışım veya ne kadar oyuna gelmişim, ne kadar hakkım yenilmiş diyebilirsiniz. Bunlar için mi ben bu kadar haksızlıklar yaptım ve bunlar için mi ben bu kadar dediğiniz ve şu anda ne kadar yanlış yaptığınızı, terazinizin doğru tartamadığınızı fark edebilirsiniz. İki kişiyle bir kişi, sizle birlikte bir kişiyle bir görüşme, bir konuşma yapacaksın gözüküyor. Artık küllerinden doğar gibi anka kuşu misalisi o kadar çok şey yaşamışsınız ki bu yaşadıklarınız adeta sizi yerde süründürmüş. Yani ya ne ektim ne biçtim, ne ben ne düşündüm, ne geldi başıma. Yani bu dönemde gerçekten belki çok fazla güzel veya farklı olacağını düşünürken çok büyük bir belki kandırıldığınızın farkına vardınız. Ve bu konularla ilgili birden küllerinizden yeni doğacaksınız gibi bir durum olacak. İş hayatınıza baktığımda özellikle işsizseniz, iş bekliyorsanız, bir iş teklifi arıyorsanız veya gece çalışıp gündüz mü uyuyorsunuz, gündüz çalışıp gece mi uyuyorsunuz? Burada bir durum da var. Ya vardiyeli mi çalışıyorsunuz? Böyle bir durum var yani ki hayatınızda gece zaten uyuyamıyorum. Gece zaten benim için bir ızdırap, azap gibi. Bari gece vardiyalarına kalıp iş yapayım gibi bir durum gözüküyor sanki burada. İşe gidiyormuşsunuz gibi bir durum var. Bu da aslında iyi, yani size iyi geliyormuş gibi gözüküyor. Yani gayet iyi hissediyorsunuz. İyi geliyor gibi gözüküyor. Aşk hayatınıza baktığımda burada 3 kişi oturuyor. Yani bir evlilik var yani burada. Bir nikah, bir resmi veya bir dini bir nikah gözüküyor arkadaşlar. Bir evlilik, bir sözleşme, bir anlaşma, biriyle bir bağları birleştirmek gibi bir durum olacakmış gibi gözüküyor. Yani bu üç kişinin arasında olacak. Yani iki siz belki bir artık hocamı yoksa baş şey mi, böyle bir durum var arkadaşlar, burada söyleyebilirim. Karşıdaki kişi hamile mi yoksa işte farklı mı, bu yüzden bir evliliğe de mi gidebilirsiniz gibi konularda olacağını gösteriyor. Bu yüzden bunu da söylemiş olayım. Oturuyorsunuz, ayaklarınızı böyle biraz topluyorsunuz yukarı doğru, hafif kendinize doğru çekiyorsunuz. Yani çok düşünüyorsunuz. Arkanızda da bir gölge var yani. Sizi korkutan bir durum mu var? Yoksa arkanızda bir gölge mi var? Bir kabus mu görüyorsunuz? Böyle bir şey sizi korkutuyor. Ya da gözünüzde çok büyütüyorsunuz. Bu zamana kadar Sorumluluk almadıysanız, bu zamana kadar neler yaptıysanız bir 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 aynısını yaşayacaksınız. Karşınızdaki insan, siz çok sinirliyseniz karşınızdaki insan da sizin kadar bir o kadar çok sinirli. Bir o kadar çok böyle bir anda parlıyor, bir anda çok sinirli olduğu gözüküyor. Yani biraz buradaki durum hani ben bunu hak ettim mi diyorsunuz. Yani arkanızdan bir gölge size sanki gülüyor, böyle bir gölge. Bir şey size gülüyor böyle arkanızda. Bakın siz burada oturuyorsunuz. Buraya bakın. Burada bir beyaz gölge var. Gülüyor resmen. Evet. Evet, burada da baktığımda 1, 2, 3, 4, 5, 6 böyle bir kalabalık gözüküyor. Ya bir kalabalığa birisi böyle önünde duracak, yani baş kaldıracak gibi bir durum var. Ya da onun önünde o belki de lider olarak o başı çekiyor da olabilir. Böyle bir 3, 4, 5 kişi, hemen hemen 6 kişi diyelim. Birileriyle bir tartışma yaşayacaksın. Bu tartışmada kendini çok fazla düşünen insanların karşısında belki de çok büyük bir haksızlığa uğrayacaksın ya da canın yanacak. Hani karşıdaki insanların o bencilce hareketleri belki senin çok büyük bir canının yanmasına vesile olacak. Burada baktığımda bakın bir kişi var. Böyle yüksekte duruyor. Burada da bir şeyi gözüne kestirmiş. Ve ona doğru bir şey ateş atmaya çalışıyor bakın. Burada göründüğü gibi. Yani gözünüze bir kişiyi kestirmişsiniz. Bir kadın gözüküyor karşınızda. Çok neşeli, çok canlı. Ondan sonra sizi heyecanlandırıyor olabilir. Yani onu gizli gizli bakın. Gizli gizli nedir bu işte hani bakıyorlar uzağa görmek için. Ay neydi ya? Ay, her neyse ya. Böyle karşınızdaki kişiyi gizli gizli uzaktan takip ediyorsunuz. Uzaktan izliyorsunuz gibi gözüküyor. Ama kendinizi göstermiyorsunuz. Onun keyfinin yerinde olması, neşeli olmasını, sorumlulukların üstesinden gelmesine, başarılı olmasına hayranlıkla uzaktan uzağa bakıyorsunuz. Ayağınızda bakın bir taşın üstüne çıkmış gibi. Tabi burada taş illa taş olmak zorunda değil. Aslında taş bir ayağınız kaysa küt diye düşeceksiniz.
Yani kimseye gözükmemek için de neydi burada? Kimseye gözükmememek için de yani taşı taş mı yarıyorsunuz o derece yani. O kadar yani şey yapıyorsunuz, dikkatli olmaya çalışıyorsunuz. Belli etmemeye çalışıyorsunuz gibi bir durum var burada. Evet, bir yol var yani, bir yol var ve bu yol ikiye ayrılmıştı yine. Burada da onun yanında bir yol var. Bir yola gitmek istiyorsun. Belki de başka bir şekilde daha mutlu olurum, daha iyi olurum, uzaklaşmak istiyorsun. Yolun da açık. İstesen gidersin, yolun da açık. Ama bir şeyi bırakamıyorsun. Yani bir risk almaktan mı korkuyorsun? Girmeye mi korkuyorsun? Böyle bir durum da var. Yani bu riske değer mi? Bu riski alayım mı? Risk alsam yani ne olacak ki? Gibi gibi. İçin çok kapalı. Yani için kapalı olduğu için de zaten burada biraz önünü göremiyorsun. Yani çok kapalı. Kapalı bir kutu gibisin. Evet, bakalım. Bir bakalım, bir bakalım. Aile içinde büyük sorumluluklarım var. Çok büyük sorumluluklarım var. Bakman gereken birileri olabilir. Ve sen bunu düşünüyorsun. Çok yorgunsun. Bu sorumlulukların üstesinden nasıl geleceksin diye bunları çok fazla düşünüyorsun. Peki, iş hayatında bir soğukluk, bir durgunluk var. Belki işsizsin. Kış ayından beri doğru dürüst çalışmıyor olabilirsin. Bir soğukluk, bir durgunluk var. Önünü görememek var gibi gözüküyor burada. Bir yoksunluk var para konusunda. Belki iş yoksunluğu çekiyorsun, belki para yoksunluğu çekiyorsun, çalışıyorsun, paranı alamıyorsun. Bir yoksunluk var. İyi gitmeyen bir durum var. Aşk hayatına bakalım. Büyücü kartı çıktı. Aşk hayatınla ilgili her şey senin elinde. Yani buradaki sihir sensin. Burayı yönetecek kişi de sensin. Eğer bunu istiyorsan bu iş olur diyor. Bu tamamıyla senin elinde. Bu kişi istiyorsan bu tamamıyla olur. Ama burada bir sihir de var. Yani aşk hayatında biri sihir mi yapıyor, büyü mü yapıyor? Biraz dikkat da etmekte fayda var da söyleyebilirim. Sihirle mi evlenmeye çalışıyor birisi seninle? Buna da bir bak yani.
Genel hayatında baktığımda asası burada daha tutkulu, daha istekli, daha eyleme geçerek, daha hevesli yeni bir başlangıç gözüküyor sana. Bu aşk hayatında da olabilir, iş hayatında da olabilir. Daha istekli bir başlangıç, hedeflerine ulaşmak isteği gibi gözüküyor. Peki bir kart daha alalım. Parayla ilgili bir beklentim var. Bir yerden para bekliyor olabilirsin ama biraz yavaş geç gidiyor. Biraz yavaş olacak veya biraz geç olacak diyebilirim. Ama sabırlı, sabırla beklemen lazım veya kararlı bir şekilde beklemen lazım sabırla. Evet, böylelikle belki de istediğin olabilir diye düşünüyorum. Evet, açılımınız böyleydi. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.